Kapadokya'da sıcak hava balonları otuz Ağustos Zafer Bayramı için Türk bayrakları ile uçtu. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yılı dolayısıyla Kapadokya'da sıcak hava balonları gökyüzüne sepetlerini astıkları Türk bayrakları ve Atatürk posterleriyle havalandı. Gökyüzünde görsel şölen oluştu. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleriyle tanınan turizm merkezi Kapadokya'da turistlerin manzarayı gökyüzünden izlemelerine imkan sunan sıcak hava balonlarının sepetlerinin uçuş öncesi Türk bayrakları asıldı. Peş peşe havalanan yüz elli iki sıcak hava balonu Göreme beldesi ve çevresindeki kalkış alanlarından gökyüzüne yükseldi.
Bugün bu anlamlı ve özel günü gökyüzünde kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ee, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, şehitlerimiz ve gazilerimizi minnetle anıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.